Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Saatlerce uğraşmadan kolay elmalı turta tarifi hazırlıyorum. Bu tarif o kadar lezzetli ki mutlaka deneyin. Evet, tarifimiz için ilk olarak iç harcımızı hazırlayarak hemen başlayalım. 6 adet elmayı kabuklarıyla birlikte rendeliyorum. Geniş bir tavanın içine alalım. Yüksek ocağın üzerine alarak önce suyu çekilene kadar kavuralım. 1 su bardağı toz şeker ekleyelim. Evet, suyu çekilene kadar pişirme işlemine devam edelim. Toplamda 2 su bardağı iri krem ceviz kullandım. Cevizleri ekledikten sonra karıştıralım. Ve elmanın suyu çekilene kadar pişirmeye bırakalım. Biraz tarçın ekliyorum. Altını kapatarak soğumaya bırakıyorum. Hamurumuz için 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet tam yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, yarım su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Homojen olana kadar tüm malzemeyi yoğuralım. Toplamda 5-5,5 su bardağına yakın un kullandım. Unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim.
Evet, hamuru tezgah üzerine alarak yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurdan şöyle portakal büyüklüğü kadar parça koparalım. Kopardığımız parçayı un serperek şöyle katı olana kadar yoğuralım. Üzerinin katırlarını hazırlıyoruz. Üzerine ayırdığımız hamurun sert olması lazım. Evet, buzdolabı poşetinin içine alarak buzdolabına kaldırıyorum. Kalan hamuru da yoğurarak bir beze haline getirelim. Fırın kağıdı üzerine alarak un serperek açalım. Evet, merdane yardımıyla inceltiyorum. Fırın kağıdın kenarlarında katlayarak hamurumun dikdörtgen bir şekilde, muntazam bir şekilde açıyorum. Açtığım hamuru fırın tepsisinin üzerine aldım. Şöyle dikdörtgen kelepçeli kalıbım var. Kalıba yerleştiriyorum ve düzeltiyorum. Buzluktan çıkardığım hamuru parçalar halinde kopartıyorum ve unlayarak rendeliyorum. Unlayarak rendelerseniz rendenize yapışmaz ve üzerindeki hamurlar daha katır olacaktır. Evet, hepsini rendeledim. Bir miktar daha un serpiyorum. Elimle sallayarak birbirine yapışmaması için açıyorum. Soğuttuğum iç harcı kalıba yerleştiriyorum.
Daha sonra düzeltiyorum. Evet, üzerindeki kıtır hamurları da eşit miktarda turtamızın üzerine dökelim. Evet, en son hamurları da elimle şöyle küçülterek yayıyorum. Önceden ısınmış 170 dereceli fanlı fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, elmalı turtam harika bir şekilde pişti. Soğumaya bırakıyorum. Hızlı soğuması için kalıbından ve tepsiden alıyorum. Elmalı turta soğuduktan sonra üzerine isteğe bağlı pudra şekeri serpelim. Ve soğuk olarak turtamızı dilimleyelim. Ben hamur kartıyla 4 eşit olacak şekilde kestim. Daha sonra minik kareler halinde kesiyorum. Evet, servise hazırlıyorum. Bol elmalı turtam yemeğe hazır.
Çayın kahvenin yanında ikram edebilirsiniz. Fazlalığını da buzluğa kaldırabilirsiniz. Saatlerce uğraşmadan pratik bir yöntemle elmalı turtamızı hazırladık. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.